Ladies and gentlemen, herkese Dallas'tan selamlar. Dallas'tayız. Dallas'ta bir Türk yemekleri fuarı var. Tabii Türk yemekleri derken Kırgız, Özbek, yani hepsi var. Kim varsa herkes burada. Burada şimdi tabii birçok şeyden hani Arabik bilmem ne reklamı yapılınca bir sürü insan var. Sağ tarafta baklavalar, börekler, yaprak sarmaları, turşular, özel şeyler. Biraz daha ucuza kaçıp da hani böyle pastalar var. Grand Bazar yapmışlar. Bizim klasik ürünlerden, bu tarz ürünlerden var. Ebru yapıyorlar. Süsleme var. Bakın bu şekilde. Hat, boyama. Burada Ebru gayet de hoş. Yani biraz tabii şimdi akşamüstü oldu. Hava kararmak üzere. Amerika'da saatleri geri alma saçmalığı olduğu için hava çok erken kararıyor. O yüzden millet toplanmış. Mesela Özbek pilavı var. Orada mantı bitmiş. Abi mantı nasıl bitebilir ya? Mantı bitebilen bir şey olmaması gerekiyor. Yani Kayseriler Kayseri mantısı yapıyor. Türkmen şeyleri, içecekler, süt, ayran, smoothie'ler var. Kıyafetler var burada. Yanında gene bir dünya bir şey görüyorum. Tabii ki köfte, tabii ki tantuni. Yani bunlarsız olmaz. Başka ne var diye bakıyorum. Evet. Lahmacun. Nasılsınız?
Nasıl, işe yaradı mı?
Henüz maskeyi alamadık. Hatta demin bir sordum. Maskeyi şunu nasıl yapacağız diye gördüm.
Murat'ı mı?
Ha? <laughs> Görüşürüz. Sağ olun. Evet, çok fazla da tanıdık var. Bu arkadaş bize 3D yazıcısını sattı. Ufak bir şey vardı. İkinci el aldık. Maksat şey yapmak, nedir o? Yazılımdır, işte şeydir, nedir o? Ne diyelim ona? Yazılım değil de hani ölçme, biçme, bunları şey yapalım. Çocuklar öğrensin. Evet. Burada saf zeytinyağı var. Bak mesela buzdolabı var. Dondurma bitmiş. Popcorn'u çocuklar yapıyor. Futbol alanı var. Türklerin kültür merkezinde. Evet. İnsanlar oturuyorlar. Gayet güzel bir şey. Arka tarafa dolanalım ya. Niye bir tur atalım? Arka tarafa dolanalım. Arka tarafta çünkü çocuklar için hoplama zıplama zımbırtıları getirmişler. Bunlar yani burada ciddi bir iş de burada. Çünkü insanların genel olarak çoğunluğu hele ki Texas'ta şey yaptığı için nedir o?
House'larda oturduğu için, yani house'da oturma oranı çok yüksek Texas'ta. Diğer eyaletlerde, şehirlerde biraz daha farklı olabiliyor. İnsanlar bahçelerine doğum günü partileri yaptığı zaman işte şey kiralıyorlar, böyle hoplama zıplama şişme aletlerinden kiralıyorlar. Bununla ilgili bir sürü şey var. Yani yazın işte bu bir havuz olabilir, işte sulu şakası, her yerinden su gelen bir sulu zımbırtı olabilir. Buna işte bulaşık şeyi gibi, nedir o? Deterjanı gibi bir şey koyuyorlar mesela. Öyle bir şey de olabilir. Hani çocuklar gidiyor kayıyor falan filan. Bunları da ben Türklerde de gördüm. Bayağı bir Türk bu işe de girmişler. Bu gördüğünüz işte havayla şişen şeylerden kiralamışlar. Tabii bak abiler bunlar profesyonel. Bunlar Turkish style mıdır bilmiyorum. Muhtemelen öyledir ama yani bizim Türkler bu tarzı yapmaz diye söylüyorum. Yapmaz yani. Bizim Türklerde bu olay yok. Yani bu yatırımı yapmaz. Adam iş iş yapıyor, business'ım diyor. Baksana 3.5, yani hayvan gibi makina. Bak buradan da bağlamış bunu. Burada hayvanlar var. Yalnız bunu niye böyle yapmışlar? Burada çünkü şey var. Bunlar çiftlikten gelenler. Bunlar yabancıdır. Tabii böyle ufak bir hayvanat bahçesi gibi şeyler görüyorsunuz. Değişik tavuklar. Efendime söyleyeyim. Gerçekten değişik. Ne seviyorlar böyle?
Birazcık alabilir miyiz? Birazcık. Birazcık alabilir miyiz?
Ne? Tamam, kalalım. Evet, burada tavşanlar var. Çocuklar tavşan seviyorlar. Yani evet, bunlar çiftlikten gelmiş, Teksaslı. Bunlar yabancı. Bak abi kovboy şapkalı, gerçek bir kovboy. Yani koyunu moyunu geçtim. Tabii bir de şey var işte, bu ateşek. Doğum günlerine bunları da getiriyorlar. Çocuklar çok seviyorlar. Abi yani kediler tabii kaçıyorlar. Bu şeyler kaçamıyor. Ne yapsınlar? Tavşanlar falan sevip duruyorlar. Merhaba fıstık, ne haber?
Nereye gidiyorsun?
Gitmiyoruz, buradayız.
Gidiyoruz. Hüseyin aldı, Elif götürdü.
Birazdan gideceğiz. Evet, eşekler var. Burada bir önceki şeyde gene böyle bir organizasyon yapmışlardı. Senede bir falan denk geliyor tabii. Yani burada şey vardı. Nedir o? Ata bindiriyorlardı çocukları. O da çok güzeldi. Yani eğer öyle bir şey varsa o da güzel. Bak bunu free yapmışlar. Paralı değil. Gayet güzel bir ortam. Gayet güzel bir Yani çocuklar için bak, her yaş grubu için ayrı ayrı. Yani bunları Türklerden kiralamış olma ihtimalleri daha yüksek. Çünkü bak ayrı ayrı istedikleri kadar ünite getirip koyabiliyorlar. Güzel. Buraya arabayla girilmiyor zaten. Giriyor, pick up yapıyor ya da bırakıyor, gidiyor. İnsanlar içeride. İşte böyle bir tur attık. Böyle güzel bir gün. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Dallas gerçekten yani özellikle bu Plano tarafı, Richardson tarafı yani çok fazla Türk'ün olduğu, çok fazla Türk demeyeyim yani sadece Türk değil ama tabii Türk yoğunlukta yani hiç olmayan, hiçbir yerde olmayan kadar var. Olmayan da neyse olmadığı kadar var. Onun dışında yani dün bir restorana gittik. Zannedersem abinin adı Hasan'dı. Hasan abi 96'da ilk kez Amerika'ya gelmiş. Daha sonra da işte öyle böyle bir şekilde demek ki burada kalmış. Belki vatandaş oldu, bilmiyorum. Yani bir İtalyan restoranı vardı. İnanılmaz güzel İtalyan yemekleri yapıyorlar ama yani masa altından Türklere özel Türk yemekleri veriyorlar. Kuzu, incik, Adana, Antepli zaten, Nizipli kendisi. Allah'ım Allah'ım. Yani pide yapıyorlar. Müthişti. Kesinlikle çok çok iyiydi. Çok beğendik. Yani bu seçeneklerin Dallas'ta bu kadar çok olması tabii bir daha iyi bir kalite getiriyor. Daha iyi bir yani çok yerde var, kalite var, fiyat genelde çok yüksek oluyor. Gerçekten çok abartılı bir fiyat oluyor. Bir çiğ köfte bir şeyi yani şimdi 3 tanesini 3 dolar veriyorsun falan. Ya bunlar biraz yakışıksız oluyor, sıkıntılı oluyor. Yani doya doya yiyeyim diyemiyorsun yani. Ama şeydir yani mesela normalde 25-30 dolara biz adam başı çıktık. Normalde 30 dolara, 30 dolar diye bir şey yok yani. Hani tek yemekte bir kişi için 30 dolara çıkmazsın. Yani bir aile 100 doların üzeri tabii bahşiş bırakıyorsun bilmem ne. Yani mecburiyet var. Evet. Türk günü bu şekilde. Şu elemanlar var, fıstıkları var. Bak bak bak, bunlar bizim. Aa, yaramazlar. Herkes kendine iyi baksın. İyi günler diliyorum. Dallas, Texas'tan herkese selamlar, sevgiler. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.